Bana Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyorlar. Çoğunlukla elimizdeki verilere göre ikinci tura kalır. Ama ikinci tur 28 Mayıs'mış.
Şimdi oradaki tutulma sadece senin başbakan seçimine ya da cumhurbaşkanı seçimine müdahale edecek şekilde çalışmıyor ki.
28 Mayıs dediğiniz tarih çok acayip bir tarih. Mars'ın Plüton'un güney ay düğümü kuzey ay düğümüne karesi var. Kim kazanırsa kazansın sonrası çok zor. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı 19 Mayıs yeni ayıyla 28 Ekim Cumhuriyeti, 29 Ekim 1923 Cumhuriyeti'nin üst üste gelmiş olduğu primordial takvimsel sistem çalışıyor.
Bir vizyonla gelindi bir saniye. Şimdi bir ideoloji var, bir fikir var. Hani bu sadece problemleri çözmek üzerine oluşturulacak bir şey değil. Cumhuriyet sistemiyle alakalı bir şey ortaya konuldu. Herkesin bir çıkarının faydasının olabileceği, oyunda ben de varım diyebileceği bir alan yaratıldı.